Bekar evine hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. İlk videom gayet olumlu yorumlar aldı. Bu konuda tüm takipçilerime teşekkür ediyorum. Peki bugün ne yapacağız? Herkesin her istediğinde mangala gitme imkanı yok biliyorsunuz. Değil mi Kirve? Bu sebeple bugün mangalı eve getiriyoruz. Fırında kanat yapacağız. Yaptığımız sosla beraber kanatın lezzetinin aynı mangalda yaptığımız lezzette bir olacağını düşünüyorum. Dilerseniz tarifimize geçelim. Şimdi kanatlarımıza bakalım. İki türlü kanadımız var biliyorsunuz. Birisi üst kanat olarak tabir ettiğimiz daha etli olan bu kısmı. Diğeri ise yaprak kanat olarak tabir edilen daha ince ve etsiz olan kısmı. Kanatlarımızı soslayacağımız için öncelikle kanatlarımızı açıyoruz şu şekilde. Yaprak kanatların her iki tarafına da şu şekilde birer çizik olarak atıyorum. Üst kanatları ise şu şekilde şuradan görüyorsunuz. İki tarafından açtığımda hem sos içine yayılacak hem de daha iyi pişme olanağı sağlayacak bu bize. Şöyle hızlıca açıyorum şimdi kanatlarımı. Evet, kanatlarımı açmayı tamamladım. Şimdi kanatlarımızın içine sos olarak hazırlayacağımız karışımı hazırlayalım. Kanatlarımızı lezzetlendirmek için yapacağımız karışımı hazırlayalım. Malzemelerimi sayayım önce bir. Karabiberimiz var, kırmızı toz biber, tuz ve en önemli malzeme olan kimyon var. Bir kaşık salçamız var, sıvı yağımız var ve elma sirkemiz var. Önce malzemelerimizi karıştıralım. Şu şekilde malzemelerimi karıştırıyorum. Sonrasında sıvı yağ ekliyorum. Zeytinyağı kullanmıyorum kanatta. Daha çıtır bir lezzet elde etmek için ayçiçeği yağı kullanıyorum.
Malzemelerimi karıştırdım. Yaklaşık bir kaşık salçam var. Salçamı da iyice karıştırıyorum eze eze. Birazcık da elma sirkesi ekliyoruz. Şu şekilde ekledim. İyice karıştırıyorum malzemeleri. Ve sosumuz bu şekilde hazırlandı. Şimdi tavuğumuzun üstüne dökelim sosumuzu ve ardından da fırına verelim. Şimdi sosumu karıştırıyorum iyice. Zaten kanatları açtığımız için sos her yerine dağılacak. Oldukça lezzetli bir karışım elde edeceğiz bu sayede. Kanatlarımızı hazırladık. Yaklaşık yarım saat buzdolabında dinlendirmemiz uygun olur. Daha sonra fırın tepsisine dizerek önceden hazırladığımız 180 derecelik fırında pişireceğiz. Evet, kanatlarımız yaklaşık yarım saat dinlendi. Bu sayede sosu iyice özümsedi. Şimdi tepsimizin üzerine fırın kağıdını serdim. Kanatlarımızı dizelim öncelikle. Şu şekilde hızlıca. Evet, kanatlarımı dizdim. Dizerken dikkat etmeniz en önemli şey şu deri kısımlarının üste gelmesi. Eğer deri kısımları üste gelmezse hafif yanmalar mevcut olabilir. Evet kirvem, kanatlarımız hazır. Şimdi kanatlarımızı daha önceden 180 derecede ısıttığımız fırınımızda 40 dakika pişireceğiz ve sonrasında da afiyetle yiyeceğiz. Fırınımız ve kanatlarımız hazır. Şimdi kanatları fırına koyalım. Kanatları koyarken üst raflardan birine koymaya dikkat ediyorum. Şu şekilde. Elveda güzel kanatlar. Dönüşünüz efsane olsun. Evet kirvem, kanatlar hazır. Kanatlar şu an lezzetten ağlıyor. Ben de tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. İzninizle ilk tadımı ben yapıyorum.
Şunu aldım. Kirvem çok iyi la. Çok iyi la. Gerçekten çok güzel olmuş. Mangal aratmıyor. Hepinizin kesinlikle denemesini öneriyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.